Yapıyor bu sefer.
Video açacağım. Burada video açtım mı?
Yenileniyor.
Şu kırmanın şeyini çektin mi?
Evet sevgili,
Kadir. Kırmanın tüfeği.
çektim.
Tamam.
Görmüş olduğunuz gibi bin dokuz yüz elli yediden kalma Avşar Köyü evi.
Burayı diyorum misafir
Doklar Köyü'nden Ahmet Demirci Bey'in baba yadigarı, baba evi, baba ocağı bize seneler sonra kapısını açtı. Her şey otantik, her şey orijinal. Gaz lambasından tutun kırma çiftliğe kadar, ispirto ocağına kadar mevcut. Burada kirmen var. Bunun tarihini biliyor musunuz Ahmet Bey?
En az yetmiş seksen yıllık var.
seksen yıllık. Ondan yün ip eğeriyorlar değil mi?
Hı hı. Yün, yünden ip, ip, evet.
Ko- koyun, koyun yününden ip.
Evet, evet, evet. Evet.
Burada görmüş olduğunuz avşar kilimleri var. Ee, bu avşar kiliminin tarihini biliyor musun? Bu kaç yıllık?
Avut okuyacak ya buradadır.
Ha, ha, tamam. Çok eski. Çok bilmiyorum, tarihini bilmiyorum ama çok eski. Benim çocukluğumda ben küçükken bunlar vardı. Yük altı derler.
Hı hı.
Burada şu, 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 şuradaki yataklar yüklüktü.
Yüklük deniyor.
Bunun üstündeydi. Altında da çuvallar vardı. Bulgur çuvalı, un çuvalı efendim. Sonradan işte bu karyola işi çıkınca bunları buldular.
Bu da eski karyola.
Evet.
Orijinal olduğu gibi duruyor. Bu kilimlerin motiflerinde e, hepsinin bir e, anlam ve manası var. Avşar kilimi olarak geçiyor. E, hala rengi aynı tarzda. Bu bire üç mü herhalde? Evet. Her bir motifin anlamı var burada.
Evet.
Ortalama yüz yıllık vardır.
Orta Asya'dan gelen motifler bunlar. Orta Asya'da çadırlarda olan motifler.
Evet. Evet.
Anneniz dokudu değil mi?
Yok. Ee, çok eskiden kalma. Annemin yani bazıları olabilir, olabilir.
Annesinin annesinden de kalma o zaman. O zaman o, iki yüz yıllık, iki yüz elli yıllık olabilir.
Babaannemden de kalmış olabilir. Yani, yani, yani.
Çok değerli. Burada bir hazine yatıyor.
Evet.
Sevgili Avşar Beylere, Avşar emmileri, bacılar. Doğuklar Köyü'nden Ahmet Demir Bey'in baba ocağını açtı kendisi bizler için. İnşallah sayfamızda yayınlayacağız.
Şimdi e, Kadir Bey'in bir sayfası var. Orada Avşarlara ait e, anılar paylaşıyor. Benden de rica ediyor. Bir anın hatıran kalsın diye.
Var olun.
E, ben de burada köyümüze yakın olan Üç Konak, eski adı Zelf'in, rahmetli Abdullah'ın adını söyleyeceğim. Abdullah yeni evlenmiş, ayrılmış. Buralarda tabii kırsal kesim, iş yeri yok. Adana'ya çalışmaya gidiyor. Gidiyor da yayan, dededen aşacak.
Evet, evet.
Hani bir Avşar adında der ya, e, e, kardeşim bir su istemiş, e, Ağpınar'dan, Aslandaş'tan, Gülpere evde mi diye haber sormuş uçan kuştan. Bir, bir şey daha vardı. Sen de deden aş kardeşim gezbeli dolansın sürü.
Evet.
Ha, kardeşim her ata binmez, altında üveyik kırı. Sen de deden aş kardeşim gezbeli dolansın sürü. Dede dediği, e, Dedebeli, Gezbeli, bunlar e, Toros Dağları'ndan Kayseri ilini Adana'ya bağlayan e, yerler.
Evet.
Yayan gidip gelirlermiş.
Evet.
Neyse Abdullah Adana'ya çalışmaya gidiyor. Adana'da ya fabrikaya girecek ya pamuk işçisi olarak çalışacak.
Olacak.
Burada Koca Bey vardı. Krom madeni işletmesi sahibi. Onunla karşılaşıyor. Abdullah nereye gidiyorsun? Çalışmaya gidiyorum. Ya Abdullah diyor, gel bizim ocakta çalış. Köyün yakın, çadırda kalırsın, zaman zaman köyüne gidersin. Abdullah da kabul ediyor. Çalışıyor. Daha bir ay olmadan bir göçük maden e, ocağının e, şeyidir bu. E, kronik tipik kazasıdır. Önlem alınmazsa göçük göçer, altında kalırsın. Abdullah göçükte kalıyor. Ee, benim aklım yetiyor mu bilmiyorum. Yetmiyor yani öldüğünü. Ee, alıp acil ciple Kayseri'ye götürmüşler ama zaten ölmüş. Annesi, ailesi ağıtlar yakmışlar, acışmışlar, yanmışlar ama Abdullah gitti. Sözler şöyle, e, kazma alır da deşeridim, yıkılasın Kızıldağ, Abdullah'ma sebep oldun, oğlun ölsün koca be.
Kuru ekmeğe azık koydum, hiç oturup yemedin mi? Kaya üstüne gelirken kapım kilitli demedim, demedim mi? Demedin mi? Kadana alayım durna, gayrı bu ellerde durma. Yaz gelip karlar kalkınca Kızıldağ'da öter durna. Altına hasır sermişler, üstüne gazete örtmüşler. Abdullah Eroğlu öldü diye Kayseri'ye tel çekmişler. Burada da gelinine söylüyor. Viteya deme sultan, yani küçümseme.
Evet.
Dost ağlar, düşman gülüşür. Sen yokluğu bilmezsin, oğlum yer altında çalışır. Kazman alır da deşerdim, yıkılasın Kızıldağ. Abdullah'ıma sebep oldun, oğlun ölsün koca be. Oy Kızıldağ, oy koca be. Azığına ekmek koydum, hiç oturup yemedin mi? Kaya üstüne gelirken kapım kilitli demedin mi? Oy Kızıldağ, oy ben ölüyüm bir tek yavrum oy oy oy. Ee, neydi? Ee, altına hasır sermişler, üstüne gazeten örtmüşler oy oy. Abdullah Eroğlu öldü diye Kayseri'ye tel çekmişler oy oy. Kızıldağ oy, oğlun ölsün koca bey. Evet, daha bu çok tabii. Ee, inşallah devamını da bir başka...
Tabii inşallah. E, aradan yıllar geçti tabii. Sen de e, hafızalarda kalan,
Evet, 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 evet. Şimdi tabii amaç burada bunu e, Kadir rica edince bir e, duygu sömürüsü, bir, bir acıyı canlandırmak, bir kimseyi üzmek amaç bu değil.
evet.
Amaç şu: bize has e, Avşarların karakteristik e, köken, yani kökenden gelen e, ozan ruhlu oluşları, Dadaloğlu'ndan gelen bizim folklorik karakteristik özelliklerimiz.
Amaç yad etmek, yaşatmak, unutulmamasına.
E bu bu yöreye has ölenin bir ceketini, gömleğini verirler. Onu alır, onu elinde tutar, geçmişine ait e, söyler, ağıt söyler.
Evet.
Ondan sonra bir başkası alır.
Gelecek nesillere aktarılır.
Bir bu aktarım yapmak için merak eden bunu işte araştırır, sorar. Ben kısa özet olarak geçtim.
Bizim de amacımız zaten Avşar kültürünü yaşatmak, yaymak, gelecek nesillere taşımak.
İnşallah. Yaşatmak. Ha.
Biz burada kültür mirasçılığı yapıyoruz Ahmet Emmi.
Ne? Aynen, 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 aynen.
Bak burada ne var? Adını bilen söylesin derler ya.
Evet.
Ben bilmiyorum.
<laughs>
Ben biliyorum.
<laughs> Ne ya?
Irb, ırbık.
Ben biliyorum ama söylemem.
Irbık. Söyle.
Ibrık.
Ibrık, ıbrık bir de şeyi keşkil demiyorlar değil mi?
Irbık mı?
Buna baş, başka bir adı daha var sanki. Güğüm de değil.
Yok, güğüm ayrı. Güğüm daha büyük olur.
Irbık mı diyorlar? Irbık mı diyorlar?
Ibrık, ıbrık. Ibrık.
Bakır, ıbrık.
Evet, kalaylı bakır ıbrık, evet.
Çok güzel.
Evet. Kirmeni çektim burada.
Evet.
Bu da rahmetli anneniz sanırım.
Annem, evet.
Allah rahmet etsin. Eski radyo.
Philips, Alman marka. Eskilerin en sağlam şeyi.
Hı hı, hı hı.
Radyosu. Pilli mi?
Tamam. Ben şöyle biraz böyle çekeyim.
Çalışıyor mu? İçinde kaset de var. Bakalım. Kimin kaseti?
Benim takılı değil bir şey.
Sonra kapatacağım. Burası da mutfak.
Tabii tabii tabii. Çok kullanılmadığı için zaten çok gelmiyor. Onu da hangimizden gelirsek o biliyor. Evet.
Kasetin ismi yazmıyor.
Böyle taş ev.